Welcome back, my friends, to the show that never ends. We're so glad you could attend. Come inside.
Bugün yine konuşasımız var ve biz yeni bir bölümle karşınızdayız. Nasılsın Ece?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de uzun zaman sonra konuksuz çektiğimiz ilk bölüm <laughs> galiba bir garip geldi.
Boşluğa mı düştük, ne oldu?
<laughs> Bilmem ki nasıl gidiyor.
İyi gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
Ya biraz böyle şey oldu. Niyeyse hafif tembel hissettiğim bir dönemdeyim. Böyle hani çok tembel demeyeyim de bir şeyler yapıyorum ama zorla yapıyor gibiyim bu ara. Azıcık şeyim böyle. Daha böyle hobilerime yönlenmeye meyilliyim bu ara diyeyim. Hani çalışmaktansa. Ama mecburen çalışıyoruz tabii. Sende de var mı öyle durumlar?
Ne yap? Valla bende de yani bir şeylik var böyle sıkkınlık, bıkkınlık da demeyeyim ama ne bileyim böyle günler hızlı geçiyor, ne olduğunu fark etmiyorum.
Boşluk var gibi.
Böyle garip yani bu ara, bu dönem.
Ben insanlardan da benzer konuşmalar duyuyorum. Yalnız değiliz bence bu konuda. Dinleyiciler lütfen yazsınlar bu konuda, onlar ne durumda bugün psikolojik olarak bu ara.
Aynen hiçbir şey yapmasan da gün yetmiyor yani çok ilginç.
Ve yorgun hissediyorum sürekli olarak.
Evet.
Sabah da yorgunum, öğlen de akşam da. <laughs> Mesela nasıl mümkün ki?
Ya ilginç bir şekilde son bir haftadır yorgun uyanıyorum. Yani yeterince uyumama rağmen yorgun uyanıyorum ya. Çok ilginç. Halbuki çok enerjik olmam lazım.
Katılıyorum.
Çünkü hani gün içerisinde harcadığım enerji yok denilecek kadar az. Bir enerji açığı olması gerekiyor ama
Belki havadandır ya. Yani bu aralar bizim buralar çok fırtınalı ve şey hani soğuk mesela. Belki hani kış mevsiminin etkisidir diyelim. O kadar vitamin de alıyorum ama <laughs> bana olsun demiyor.
aynen. Umarım ya, umarım. Yani en azından bomba gibi bir Şubat ayı iyi olur.
Olur değil mi? <laughs> Aynen. Peki Ece, bugün bir konum var benim. Ben konuşmaktan zevk alacağımızı düşünüyorum. Duymaya hazır mısın?
Evet hazırım.
Doğal yaşamın abartıldığını düşünüyor musun? Doğal yaşam deyince aklına ne geliyor? Kurumsalı terk edip köy hayatına geçenler hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi şöyle aslında sorun çok güzel ama bana hitap mı etmiyor acaba bu kırsal yaşam? Ya şöyle köy yaşamı deyince şimdi Türkiye gerçekleri var. Bir de hakikaten böyle öyle yurt dışında gördüğümüz hani bu filmlerde falan bir köy demeyeceğimiz, dediğin gibi kırsal diyeceğimiz bir şeye ayrılıyor.
Şimdi ben pek tercih edeceğimi düşünmüyorum. Hani doğayla aram çok iyi değil. <laughs> Böyle böcekler, hayvanlar falan çok sevmiyorum. Hani her ne kadar kedi köpek çok seviyormuş gibi hani görünsek de.
Ya şimdi sevmek farklı, bir arada yaşamak farklı. Bunun ayrımını yapmak lazım.
Evet, evet.
Yani ben inek sağmak istemiyorum mesela. O benim yaşam biçimim olamaz.
Yani evet.
Ama inekleri severim. Çok sevimliler <laughs> bence.
Yani ben hoşlanmıyorum açıkçası ya. Benlik hiç değil. Şey böyle yeşillik içerisinde yaşamak tabii ki çok hoşuma giderdi ama yeşillik içerisinde yaşamak inanılmaz zor bence. <laughs> Dolayısıyla şey düşünüyorum hani böyle hani şey olur ya yazın böyle köye giden tatil olarak köyü tercih eden insanlar olur. Hani böyle hayat genelime baktığımda çok öyle insanlar da değiliz. Hani ben totalde herhalde kendi köyüme üç kere falan gittim. Onda da dördüncü, beşinci gün, ha, genelde kuzenimle gitmeyi bu arada tercih ediyorum. Çünkü hani üçüncü, dördüncü günden sonra yapacak hiçbir şey olmuyor. Dolayısıyla sanırım hayır ya. Yani kurumsalı terk edip öyle öyle bir yere taşınmak istemem. Sen ne düşünüyorsun?
Ya bence şey bu bir furya oldu. Hem artan ekonomik sıkıntılar sebebiyle hem de şehir yaşantısının ve iş süreçlerinin insanları boğması sebebiyle başta birkaç kişi biliyorsun önce şeyle başladı. Bir kafe açayımla başladı. O kafeler patır patır battı sonra.
Aynen. Üçüncü nesil kahve şeyi değil mi?
Sonra aynen sonra işte bir karavan alalıma döndü mevzular. İnsanlar ev kiralarıyla başa çıkamayıp o tarz şeylere ya da gezgin çalışmaya yani kültürünü benimsemeye çalıştı. Yani şey birkaç kişi buna yöneliyor. Sonra Instagram'dan <laughs> ya da sosyal medyadan bunu böyle yansıtıyor. Sonra arkasından bir güruh devam ediyor ama aynı derece mutlu olamıyorlar ve bunu neden acaba diye düşünmeleri bana birazcık üzücü geliyor hani açıkçası. Bence insan kendini iyi tanımalı. Bir kere köy ya da kırsal hayat dediğimiz şey çok efor isteyen bir şey.
Evet.
Yani hani tamam şehir hayatında sen mental olarak yoruluyor olabilirsin ama kırsal yaşamda da fiziksel olarak çok yorulacaksın.
Tabii.
Yani hani ve senin pasif bir gelirin yoksa senin o kırsalı döndürme şansın özellikle başlarda yok. Yani hani ben gidip şey yapmak istemiyorum. Kendim evimi kendim yapıp işte bütün işleri kendim görüp işte hayvandan doğal peynir yok. Hiç öyle dertlerim yok benim. Tamam ben de tabii ki benim de ailem biliyorsun ailede bir sürü kanser vakamız da oldu. Daha önce doğal beslenmek vesaire dikkat etmek bunlar önemli ama ben o doğal ürünü alabileceğim parayı kazanmayı tercih ederim. Yani o kısmın üretici kısmında olmak ben istemiyorum ve dediğin gibi senin de doğada yaşamak çok zor bir şey.
Yani börtüsü böceği yani çok zor.
Tabii.
Bana da hiç hitap etmiyor. Ama mesela yani şey var. Gerçekten Türkiye'deki doğal yaşamla yurt dışındaki <laughs> doğal yaşam kültürü arasında çok büyük bir fark var.
Maalesef.
Ya tabii ki burada da mesela ben şu an İngiltere'deyim ya, burada da köylerde hayvancılık vesaire gibi şeyler tabii ki var ama yani jenerasyonlarca aileler yapıyor ama Türkiye'deki gibi bir kendini paralama ve para derdi yok. Yani dolayısıyla mesela şey hep çok güzel gelmiştir bana bu Amerikan dizi ve filmlerinde mesela bir kasabada jenerasyonlarca aynı aileler yaşıyor.
Evet.
Kurucu aileler var. Ya düşünsene sen işte bir sınıf arkadaşınla sizin çocuklarınız da arkadaş, onların çocukları da arkadaş. Ve hep aynı işletmeler. Atıyorum benim bir kafem olmuş zamanda 5 jenerasyondur aynı kafeyi işletiyoruz aynı kasabada. Bunlar fikren bana çok güzel gelen şeyler. Ama oraya kadar. Yani ben modern hayatı ve modern hayatın getirdiklerini, teknolojiyi, işte atıyorum bu sanatsal ve kültürel aktiviteleri, konserleri, ben bu tarz şeyleri çok seviyorum.
Evet.
Ve bunlardan kopup bir kırsal hayat her ne olursa olsun yaşayabileceğimi düşünmüyorum açıkçası.
Evet, katılıyorum. Çok zor.
Peki insan bu furyaya kapılmasına nasıl bakıyorsun? Yani bir an şey oldu ya, bir ara birkaç kişi patladı YouTube kanallarından şey yaptılar işte şöyle yapıyoruz, böyle mutluyuz.
Evet.
İşte hayatta dönmem o hayata falan deyip böyle 10 bin liraya arsa marsa çevirip bir şeyler yaptılar. Arkasından binlerce <laughs> insan istifa edip köy bulmaya çalıştı kendine. Şimdi ne hissediyorsun buna dair?
Ya şöyle yani kafamda iki tane şey var. Birincisi bu insanların sanıyorum ki daha önceden böyle bir yani köy yaşamı hakkında bir fikirleri olmamış. Dolayısıyla şey gibi böyle bir pembe gözlükle tatlı görünen bir senaryo gözüküyor gözüme. Yani bir belki ona kapılıyorlar. Hani daha önce görmemiş birisi şey gibi düşünebilir. Aa işte köye gideriz, sabah 6'da kalkarız. İşte kendi şey işte atıyorum hayvanlarımızı besleriz. Sonra işte bitkilerimizle ilgileniriz, ağaçlarımızla ilgileniriz. Sonra işte tavuklarımızdan yumurtalarımızı alırız. Taze taze işte onları haşlarız, kahvaltımızı yaparız falan gibi. Hani böyle daha önce deneyimlemediği ya da hani daha önce görmediği bir hayatı deneyimlemek amaçlı olabileceğini düşünüyorum bilmedikleri için.
Yani çok romantik düşünceler bunlar böyle bana göre.
İkinci,
Yani mümkün değil ya.
evet, ikinci bir şeyim de yani senaryom da diyeyim. Yani ne kadar doğru ya da burada bunu ne kadar söylemem doğru bilmiyorum ama birilerinin acaba böyle böyle bir şey empoze hani şu anda köyden şehre aşırı derecede bir göç oldu. Yani dolayısıyla acaba bazı
Şu anda da tam tersini yapabilecek ekonomik koşulları yok insanların ve mutsuzlar.
evet işte Acaba hani aynen geriye dönüş gibi bir şey mi olsun?
Evet, pompalandı. Orada benim en çok dikkatimi çeken şey şu. Şimdi dijital içerik üretici, sosyal medyada içerik üreticiliği her şeyi %100 yansıtmıyor. Bizim insanımız sosyal medyada bir şey izlediği zaman bunu gerçek kabul ediyor direkt. Yani bunun mesela atıyorum şey gibi bu Instamamlar falan var ya hani sanki böyle hiç tırnağı kırılmıyormuşçasına, mükemmel bir hayat yaşıyormuşçasına, evinde hiçbir problem yokmuşçasına, beş çocuğu idare ediyor, eşi idare ediyor, mükemmel ev hanımı falan.
Evet. Evet.
Ya Allah aşkına yani hani bir insanın hayatında hiçbir problem olmaması mümkün mü? Ama bir de şunu sormak lazım. Niye bu insanlar o hayatları sosyal medyaya aktarsın? Şimdi sen de bir hayat yaşıyorsun ve belli bir yaşa geçtikten sonra artık hayatın gerçeklerine daha çok hakim olman gerekiyor. Yani bir şeyi gördüğün zaman tamam bunu gösteriyor ama bunun bir background'u var diyebilmek gerekiyor. Şimdi bu göçüp de vloglar yapan hani o insanları buna özendiren kesim bokun tezeğin içinde yuvarlanırken hallerini koymuyor. Ya da çıldırdıkları anları koymuyor. Ya da zaten hali hazırda onlara verilmiş arsa ya da pasif gelir.
Evet.
Bunlardan bahsetmiyorlar. Ve herkese sorsam, başarı hikayesi olan herkese sor. Bu çok zengin ailelerin çocukları da öyle olsa şey diyor, sıfırdan başladım. Geçen bir film izliyorum. Şey diyor adam, ben diyor adam güya işte şey bir otel zincirinin sahibi tamam mı Amerika'da? Yani böyle şey ama binlerce oteli var öyle düşün. Çok zengin bir adam. Şey diyor işte ben diyor buraya diyor tırnaklarımla kazıyarak geldim. Düşünebiliyor musun diyor. Bu sektöre girdiğimde babam bana sadece 5 otel vermişti diyor. Yani hani insanlar biraz böyle şey olmalı. Daha gerçekçi bakmalı diye düşünüyorum.
Çok yani bir yandan da şey var hani değil beş otel şey gibi düşün hani bazı şey jargonu vardır ya işte ben temizlikten geldim buralara işte babam işte bana ilk görevim işte otellerde işte yazın işte şeylik yapacaksın temizlik yapacaksından.
Hı.
Yani bugün normal dümdüz sokaktan bir vatandaşın öyle bir otele temizlikçi olarak girmesi bile çok zordur. Yani
Aynen öyle işte şey hani şimdi konumuzdan sapmak için vermedim o örneği ama şeyi demek istiyorum. Sadece işte bu vloglarla bu olayları pamplayan insanların backgroundları farklı. Çoğunun. Çoğunun pasif gelirleri var. Yani oradaki hayatını döndürebilmek için bir oradaki yaşama adapte olmaya ihtiyacı bile yok.
tabii.
Onun kafası atmış, canı sıkılmış, hani o yaşam onu boğmuş ve adam resmen bir kafa tatili yapıyor. Senin elinde üç kuruş var.
Gidip onu yatırıyorsun. Yani biraz makul ve mantıklı olmak lazım diye düşünüyorum.
Evet. Ya bir de şöyle bir şey var yani kabul edelim veya etmeyelim bugün yani hali hazırda hala köyde yaşayan insanlar, yani belki şehir hiç görmemiş insanlar dahi bugün köyde çok fazla iş yapılmıyor. Yani eskisi kadar hayvancılıktan tut işte bir şey yetiştirmeye kadar çok fazla yapılmıyor. Yani aynı anda bir aile dört beş tane ayrı işle de ilgilenmiyor. Hani dolayısıyla köylerde bile bu kadar geri çekilme varken şehirde doğup büyümüş bir insanın 30 yaşından sonra köy hayatına adapte olmasını beklemek bana kalırsa şey büyük bir fantezi dünyası.
Ya katılıyorum. Bir yandan da şey var. Bak iyi de geliyor olabilir. Yani doğanın içinde olmak istiyor olabilir. Gerçekten mental yorgunluk isteyen bir iş yapmak istemiyor olabilir. Olabilir. Bir sürü şey olabilir. Ama diyorum ya günün sonunda işin bir de gerçekleri var. Sen ömür boyu bu şekilde yaşayabilecek misin? Bunun içine doğmadın. Adapte olup mutlu olabilirsin. Lafım yok. Ama parayı nereden çıkaracaksın mesela? Çok zor. Yani gerçekten çok böyle romantik düşünceler <laughs> bunlar yani.
Evet. Bir de şey çok komik geliyor bana. Evet şey yapıyorlar hani minimalist, hani bir minimalizm furyası da oldu ya bir dönem. Minimalist bir hayat kurmak istiyorlar. İşte az eşya, köy hayatı, işte daha böyle geniş yaşamaya dair daha geniş alanlar. Ama şöyle bir şey var. Her şeyleri son model, yani kullandıkları her ürün son model, her şeyin en iyisi. Ama bunun yanında şey bekliyorlar. Hani iyi yaşam, işte biz şöyle idame ettiriyoruz, böyle idame ettiriyoruz. Ama baktığında kardeşim sen zaten gitmişsin şey yani kullanacağın bütün ürünlerin en son modelini almışsın, hani alabilmişsin, nasıl aldın hani her şeyi satarak?
Bir tane vlog vardı. Allah'ım hiç unutmuyorum onu. Bu doğal yaşam pompalanma zamanları bir 10 yıl önce falan. Şey var. Kadın şeyi anlatıyor işte her şeyi diyor doğal yapıyoruz, doğal yiyoruz. İşte bu çok önemli. Daha sağlıklıyız. Doğru tabii ki bunlar dalga geçecek şeyler değil. Tabii ki daha sağlıklı olacaksın. Şey yapıyor. İnekte süt sağma makinesi var <laughs> tamam mı? Gidiyor oradan alıyor. Sonra yoğurt yapma makinesine şeyleri koyuyor falan. Ya ölürsün ya. Ya şunu söylemeye çalışmıyorum. Sonuna kadar acı çeksinler demiyorum.
Yani
Ama şimdi şehirden doğal yaşamı o kadar <laughs> galiba.
doğal yaşam, yani doğal yaşam adı üstünde hani.
Bir de şey çok ilgimi çekiyor. Bazı tipler de mesela gitmiş orada işte bir ev yapmış mesela bir arazide. İşte bu tarz hayvanlar vesaire var. Şey diyor insanlara işte siz de bırakın gelin. Ve insanlar geliyor orada komün bir hayat bir evin içerisinde ranzalar böyle öyle bir hayat sürüp çok mutlu olduklarını mesela iddia ediyorlar.
<laughs> Çok
Bana bunlar çok ilginç geliyor. Bak mutlu olabilirler. Bana ilginç geliyor. Ben yapamam. Ben odamı bile biriyle paylaşmaktan hoşlanmayan bir insanım. Bunun bencillikle alakası yok. Yani ki bunun kişisel alan algısıyla alakası var.
Bir de bazı şeyler süreli olursa güzeldir bana göre. Ve insanlar bunu paraya da çevirdi zaten.
Evet.
Bir çiftlik kurdular mesela. <laughs> Sen gidiyorsun, tamam mı? Orada hasatı topluyorsun, kıçından ter akıyor. Ama şey yani ne o workshop yaptık. İşte bugün eğlendik. İşte bugün hasat yapmayı öğrendik. Bugün yumurta işte bu tavuktan yumurta almayı öğrendik falan gibi.
Tatlı.
Millet yemin ediyorum çok akıllı ya. Kur bir çiftlik, çalıştır milleti. Bir de üstüne sana <laughs> para versinler. Bak sezonluk işçiye para öder insanlar normalde. Bu bir sektör oldu bir ara. Burada da var. Şeylerde yapıyorlar. Balkabağı tarlalarında bilmem ne de falan filan. İnsanlar gidiyor ve para verip onları hasat ediyor. Ya bence bunlar çok ilginç kafalar. Bu şeyden kaynaklı, boşluktan biliyor musun? Yapacak bir şey bulamamaktan kaynak. Ben sana söyleyeyim.
Evet, doğru.
Bir de birkaç influencer'ın gidip çok güzel şeyler, reels'ler yayınlamasından kaynak. Hani ben de yapayım. Ben de koyayım çekip. Hani o şeyleri, güdüleri hani ortaya çıkarıyor.
Yani
Mesela sen böyle bir workshop'a katılır mısın? <laughs> Para vereceksin ve çalışacaksın.
hayır. Hayır yani <laughs> çok saçma. Yani tercih
Ya bana göre de değil. Ben şehir hayatını ve şehir hayatının getirdiklerini seven bir insanım ya. Gerçekten. Yani hani şehirde özellikle de merkezlerde oturmayı seven biriyim. Uzak yerlerde de değil. Hani bir şeylere yakın olmayı seviyorum ben.
ben,
Kalabalık görmeyi seviyorum. Ses seviyorum. Gerçekten.
ben sana söylüyorum bak, yani bu yurt dışındaki böyle kasaba hayali falan yok.
Yani
Mesela ben çok net bir örnek vereyim. Hani bizim köyümüz ya şehre inmek için bilmem kaç saat araba kullanman lazım. Dağın en tepesinde. Yani acilen bir işin olunca yani gitmen imkan yok. Yani imkan yok maalesef. Birinin sana ulaşması da öyle çok kolay değil. Yani dolayısıyla fantezi.
insan şey diyor değil mi? Niye buraya yerleştiniz? <laughs> Derdiniz neydi?
<chuckles>
Yok ya gerçekten hareketlilik ve canlılık güzel bir şey.
Tamam, görsel olarak yani manzara tatmin eder, evet. Bir kahve içmek tatmin eder, evet. Belki şehir yaşamında olmayan komşuluk tatmin eder, evet. Ama yani her şeyi bir teraziye koyduğunda bazı şeyler daha ağır basacak.
Ya mesela şey çok komik. Şimdi benim ailem seviyor. Yani anne babam doğanın içerisinde olmayı. Kendilerine de o tarz bir ev yaptılar. Şimdi ben en başından beri bu evi hiç istemedim. Sıfır. Ve bana sürekli 20 yıl falan oldu sanırım. 20-25 yıldır şeyi söylüyor babam inatla. Bak biraz daha yaşın ilerlesin sen de bana hak vereceksin. Yani 20 yıl oldu hak veremedim hala.
Olmayacak.
20 yıl sonra da vermeyeceğim orası kesin.
Yok.
Yani çünkü insanın kendi şeyi var. Yani insanlar dediğim genel değil. Ben kendimden bahsediyorum. Bir doğası var. Benimki de bu. Ben Merkezi <laughs> seviyorum. Yani hani ben doğa yürüyüşlerini bile
<laughs> Ben de sevmem. Bu arada
ya doğayı seviyorum gibi algılanmasın. Gerçekten kastım o. Sadece sürekli içinde olma fikrini hoşlanmıyorum o fikirden yani.
sen öyle deyince aklıma bir anım geldi. Bu pandemi yeni bitmişti. O zamanlar annemin böyle zaman zaman katıldığı bu trekking grupları vardı.
Aha.
Ya çok da 2 sene evde kapandık.
Bizimkiler de bir seviyor dağ bayır yürüsün anasını satayım ya.
Hani eve çok kapandık. Annem de şey dedi, çok ısrar etti. Hani şey yaptık yani gidelim falan olduk. Neyse gittik. Ne şu an neresiydi hatırlamıyorum. Sakarya civarında bir yer. Tatlı tatlı önce ormandan yürüdük. Sonra böyle dağ bayır bir şeyler işte çıktık. Bu arada yaş ortalaması bayağı büyük hani en gençleri benim o hani aralarında. O zaman tabii 27-28 mi öyle o yaşlardayım. Bir noktada bir şey oldu. Yani yürürken bir şey oldu <laughs> Seda. Yani o kadar ayakkabım duruma uygun değil ki bot giyiyorum bu arada ben.
Peki. Saçmalama, niye trekking'e botla gittin?
Ama yani inanılmaz bir yağmur vardı.
Ha.
Yağmur olduğu için özellikle bot giydim yani. Yürürken bir noktada ayağımın tabanı kopmuş. <laughs> Yani bak sana yemin ediyorum ben hayatımda bu kadar rezillik, <laughs> bu kadar şey yani lanet ettiğim bir yani dedim lanet olsun doğanıza ya dedim yani.
Ya işte doğru ekipmanla çıkmayınca ekstra işkence gerçekten.
Kahretsin. Yani kahretsin. Yani bu arada şey gittiğimiz yer böyle şey bir şey değil. Hani trekking'e ne kadar uygun mutlaka uygundur ama hani giydiğim ayakkabı da uygun olmayacak bir ayakkabı da değildi ama yani demek ki benim doğama aykırı şey ayakkabım da isyan etmiş yani ben şehre <laughs> şeyim diye <laughs> alışkınım.
Yani ya dediğim gibi hani bu doğal hayat severleri yani sakın yanlış anlamasınlar.
Yok.
Gerçekten bunu idame ettirebiliyorlarsa çok güzel. Benim sadece yani son onu söylemek istiyorum hani sonlandırmadan önce. Bunu sevmeyen ya da bunu tercih etmeyen insanlara çok garipmiş gibi davranmayın. Herkes onun içinde, doğanın içinde işte tavuğun altından yumurtasını almak istemeyebilir. Ben istemeyenlerdenim. Mesela bu beni yani sizi anlamıyor yapmaz ama sizin mesela yani o güruhun bunu sürekli dayatması ve diretmesi beni anlamadıklarını gösterir. Karşılıklı hani olması gerekiyor bazı şeylerin. Doğal hayat severler kalsın orada, bizleri de ellemesinler <laughs> böylece. Mutlu mesut herkes yaşasın. Bir de şey var, bizzat tanıdığım insan da var. O yüzden söylüyorum bunu. Bir karar verip sonucunda mutlu olmamak Kötü bir şey değil. Bunu kabul etmek de kötü bir şey değil.
Tabii canım, deneyim deneyimdir.
Yani benim bu tarz bir şey yapan bir tanıdığım var mesela. Her şeyi bıraktı. Gitti doğal yaşama. Acayip mutsuz. Aşırı ama. Öyle böyle değil. Çünkü olmadı. Ya uzun vadede ilk başta sorun yoktu. Uzun vadede olmadı. Çünkü ekonomik koşullar falan Türkiye'de işler biraz farklı. Hani ne kadar sevse de ekonomik olarak döndüremediği için hiç mutlu bir süreç yaşamıyor. <laughs> Ama mesela ölsen ağzından bu lafı alamıyorsun. Ha şey demiyor, ben dönmek istiyorum alamıyorsun. Bu da istemediğinden değil maalesef.
Bu deneyim
Kabul etmek istemiyor.
Yani deneyim yaşadım. İyi veya kötü bu kadar denemek istedim.
Yani şey diyor mesela işte insanlar ona bazen çok sinirleniyorum. Tabii işte sizin o konforu bırakıp işte gelecek cesaretiniz yok. Bak ağzıyla da söylüyor konfor. Cesaret değil, konforu bırakasım yok.
Tabii canım.
Herkes buna uygun değildir. <laughs> Yani hani.
<chuckles>
O yüzden bence karşılıklı birbirimizi anlayalım. İki farklı düşünen güruh <laughs> olarak diye düşünüyorum ben. Herkes olduğu yerde umarım çok mutlu olsun. Yani ama bence artık bu saatten sonra kurumsalı <laughs> terk edip gitmeye kalkmayın. <laughs> İşler çok kötü olabilir.
Yani.
Bir daha dönemeyebilirsiniz yani. Peki ufaktan toparlayalım. Güzel bir bölüm oldu bence. Bol bol linç yiyeceğiz gibi <laughs> hissettim ama kısmet.
<chuckles>
Sevgili dinleyiciler, siz ne düşünüyorsunuz? Siz hangi hayata daha uygun buluyorsunuz kendinizi? İşte bu durumla ilgili hoşunuza gitmeyen ya da giden şeyler var mı? Bizlerle paylaşırsanız çok seviniriz. Kimseyi de kırmak istemedik bu arada aslında. Sadece düşünceleri paylaşmak istedik. Hani aksi düşünceleri de kesinlikle açığız. Sizleri seviyoruz. Bizleri dinlemeyi bırakmayın lütfen falan diyor.
<chuckles>
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.